Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeren Gül, bugün sizlerle birlikte Story bir de Make Store bunu oynayacağız. Fakat bunu oynayacağız. Bunu ben eskiden oynamıştım. Tam olarak 6 ay falan önce veya 8 ay falan olmuştur. 9 ay da olmuştur. Şimdi böyle eskiden çok da iyi çekmemiştim. Bayağı kısaydı. Hızlandırmıştım hepsini. Ve ortaya bir şey çıkmamıştı. Bu sefer direkt yapacağım. Sopa. Bir dakika. Küçükte ne var? Cips var. İstemem. Cam var ama canı ben kullanamıyorum. Sopa da iyi aslında ama. Yok ya. Biz çocuk olalım. Kocaman adam mı olacağız biz ya? Annem zaten yine beni geldi. Şu abiyetin yanına koydu ya. Ben şok. Ben şok. Herkes bir bilebilir mi artık?
Kanka olalım mı?
Kanka olak. Olur diyelim. Yine kanka bayılıyorsun. Hadi gel bileyim hadi. Ben gittim ama. Dur bir dakika. Hayır ya. Yine kanka bayılıyorsun. Şu an kendimi reset yapıyorum. İstemiyorum. Aa, oyunda bu... Yo. Ay neyse, buradakilerle daha iyi olur. Neyse bir şey olmaz. Özür dilerim. Sadece şu an kayıttayım ya. Yapacak bir şey yok. Üzülmüşsündür. Seni üzülmeyeyim istersen. Çok saçma bir şey. İlle de çorba, ille de çorba. Ya şeyi hiç sevmiyorum. Annesi feyahladım, annesi feyahladım. Bu reklama bir tane çarpmak istiyorum. Aa, aa kastı. Aa, aa. Cipsi var, elma var. Oyun var, ben varım. Annem yok. <laughs> Annem iyi geldi beni şu rezil yere koydu ya. Neden annem gitti ya, onu anlamadım da. Düğün varmış. Almanya'da bir de. Almanya'da bir tane tanıdığımız yok. Ne konuşuyor ya? Ayım ya. Borcum zaten acıyor. Hu hu hu. Hu. Ya herkes her şeyi aldıysa Allah sizin belanızı versin, tamam mı? Apistite ya bu ya ya. Şu an sesimden nefret ediyorum ya. Sesimden nefret ediyorum.
Gel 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 gel. Ya hiçbir şey bulamadım ya. Oh para vallahi para. Ay Allah bereket versin kardeşim. Hayırdır birader. Neyse ya. Ay, ay kurabiye, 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 kurabiye. Şimdi hiç kimseye söylemeyin annem. Annemin yaptığı kurabiyeden daha iyi. Anne! Vallahi buldum. Hayır ya ben daha çekmecelere bakmadım ama. Çekmecelere bakıp geliyorum. Dik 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 dik. Bir tane çekmece kalmıştı ya. Aa bana şey yap. Elma! Hihihihi. Bir enerji içeceği bulsam var ya. Yemi de yanında yat. Ne oluyor? Ay kedi, kedi, kedi. İçecek bulamıyoruz. <gasps> Baya, vallahi baya. Baya baya. Kedi benden uzak dur. Sen kötü bir kedisin. Bismillah. Aa pizza benim. Vallahi özür dilerim ama o pizzalar benim kardeşim. Ben sipariş ettim. Değil mi? Aa, nimetin üstünden geçti Allah. Yedim ya. Ha, tamam. Birazcık yemek mi yesem? Aa niye kısıyor ya? Nereye gidiyoruz? Film izlemeye. Yuppi. Bu arada hiç kimse yok ya. Burada da ben. İhi. Aa burada neler var ya? Burada dört çeşit şey var. Noob. Başlıyor.
Evet sayın seyirciler, yeni bir haberle karşınızdayız.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided.
Bu pislikler bu adamları ele geçiriyor. Dünyayı ele geçirmeye başlıyor. Çocuklarınızı koruyun lütfen. Her eve giriyorlar. Caddede 7. caddede bulunuyor. Caminin yanındaki olanlar. Lütfen evinizin kapısını her yerindeki
Bekleyin. Ah, ay, korkuyorum. Korkuyorum, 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 korkuyorum. Tuvaleti saklanayım. Gideceğim size. Camışlar. Şöyle oturuyorum. Keyfimi yapayım.
Şöyle duracağım. Ah. Ay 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 ay. Saat 8'de kalkar ben. Saat 1'de yatar ben. Artık herkes uyuyabilir. Allah bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum. Vay. Kim acaba, kimin odasına girdi ya? Lan. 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 Ne oluyor? Ya bir de şurada kakamı yapıyorum ya. Zaten sizin yüzünüzden yiyeceklerimi bitirdim. Lan.
Bursa'da ise dereceler en yüksek 23'ü gösterecek ancak hafif sağanak rüzgarlı bir hava Bursalıları bekliyor.
Bug'a girdi.
Yağış beklenen bir diğer ilimiz ise Eskişehir. Seyircilerimizi buradan evlerinde unutmasınlar.
Vallahi bug'a girmişti.
Adana'da ise yaz aylarının
Bu arada enerji içeceği buldum.
En yüksek sıcaklık 21
Allah belamı versin. Ay pardon, Allah belamı versin ki amca orada çocukları dövüyordu. Haberleri çıkartmanızı öneriyorum.
Birlikte sizlere Ortaköy sahilinden aktardık.
Vay ya, bir tane çaktı mı adam var ya, uçay uçay kardeşim, bir daha sizin yüzünüze bakmaz. Bakmaz. Şurayı kapat. Siz neden siz yapmıyorsunuz acaba?
En çok mutlu etti, harekete geçirdi ama kendisi acaba ne hissediyor?
Aa.
Aradan 2 hafta geçti, yeni bir çalışma düzenine başladı. Memnun musun kızım? Nedir durumun?
Kapattık. Her bir anarşik olsun. Sizi öldürürüm bilirsiniz.
Seyircilerimizi de yüzümden olabildiğince görüyorlardır diye düşünüyorum. Şu an sizlerle birlikte burada dördüncü yayın günüm oldu. Ama heyecanımı umarım
Vallahi umarım pizzacıyla gelir, karnım acıktı.
Bekliyorum Yağmur. Niye? Çünkü ben 30 yıl
Alo pizzacı, birazdan gel. Biz şu an evi tahtalıyoruz da akşam çocukları dövmüşler. İşte pizza getir.
Teşekkür ediyoruz. Yolunuzun açık olsun inşallah.
Sağ ol.
Yerlerde çok daha iyi zamanların olur. Hep birlikte izleyenleri görüp Şimdi geceden kalan başlıklarımızla neler var?
Hı hı hı. Geceler kalan yulaf. Şaka.
Adresimiz başkent olacak değerli izleyenler. Şimdi biliyorsunuz mecliste bütçe
Of ya, hiçbir şey bulamadım.
ve uzun saatler geride devam ediyor. O işte görüşmeler sırasında İçişleri Bakanlığı'nın görüşmeleri sırasında iktidar milletvekilleri arasında kavga çıktı.
Burada. Of. Çok sıkıcı.
İçişleri Bakanı neler söyledi?
Şunu bir açacağım ben. Bu kadar mı? Salak. Vay orospu çocukları. Vay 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 vay. Utanmazlar. Pizza istiyorum. Pizza pizza.
CHP, HDP ve İYİ Parti bu sözlerle hedef aldı. Meclis Genel Kurulu bir anda karıştı.
Az önce sipariş ettiğim pizza mı geldi?
Bakan Soylu'ya fırlattı. Kameralar meclis tarihinde ilk kez böyle seyirciler kaydetti.
<gasps> Bir. 3 tane pizza kalmış ama.
Üzerinde yürüdü. Arbede dakikalarca sürdü.
Aa dur dur dur, taktik.
Mücadele vurgusu yaptı, yeni hedef koydu.
Geçen buna çıkmıştı.
Ya hadi ya. 2 saat falan beklememiz mi lazım? Allah seni belanı versin. Anladın mı? Allah seni kahretsin. Allah seni var ya. Neden ya? Allah seni has. Şu an kalbim taş taşa gidiyor. Bismillah. Yukarıda Allah var. Düzgün davranın. Ay bilmiyorum ya şu an.
Ben bildim bileli hararetli geçer ve niyeyse
Yeah, I'm here. Tick, tick, R, tick, tick, R. He, I'm a lady said tick, tick, R.
Erbakan Hoca gelir, Necmettin Erbakan gelir. Onun bütçe görüşmeleri sırasında
Tista pickledim, tista pickledim.
bir yerlerde vardır
Tista pickledim, gel gel. <gasps> O da arka.
Ama böyledir yani, hep böyledir. Onu söyleyeyim genç vardır.
Buraya girdi mi? Buraya girdi. Allah kahretsin.
Mecliste milletvekilleri birbirine giriyor, hep birbirine giriyordu. Yine bir sıcak gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz.
Benden ne istiyorsun? Ya Allah kahretsin.
5 katlı bir apartmanın zemin katında bulunan Yusuf Ayan elektrik kontağından çıktığı ileri sürülüyor.
Ben artık odada uyumayacağım. Kararım karar.
Yoğun çaba gösterdi itfaiye ve başardı.
Ya canımı görseniz şoktaydınız ya.
Ancak aynı apartmanda bulunan eve duman bastı.
Ölmem arkadaşlar, bir gırdak kalmıştı.
Kendilerini balkonlara attılar. Dumandan etkilenenler balkonlarda mahsur kaldı.
Aa.
Ekipler itfaiye merdiveniyle vatandaşları kurtarmak için seferber oldu. Dumandan etkilenen 20 kişiye ilk müdahale olay yerine gelen, daha doğrusu ambulanslarda gelen, aralarında çocukların da bulunduğu 10 kişi ise hastaneye kaldırıldı.
<gasps>
Soruşturma devam ediyor.
Kaçın. Girdim. Vallahi girdim.
Bir sıcak gelişmemiz daha var. Gece saatlerinde elimize ulaşan bir
Ya sen de şu mavi şeyini kaldır artık ya. Senin mavi şeyden görüneceğiz lan.
araç, bir otomobil bariyer kazada yaralanan birinin durumu ağır.
O ne ya, bir ayak <laughs> değil de bir çekiç vuruyor gibi geliyor.
Değerli izleyenler, işte o kazanın hemen ardından kaydedilen görüntüler karşımızda.
Gitmiyor mu ya?
Marmara Otoyolu
Gitmiyor ya.
meydana geldi kaza. Henüz ismi öğrenilemeyen sürücü iddiaya göre aşırı hız nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybetti.
Kim öldü?
Sürücüsünün kontrolünü kaybettiği otomobil önce bariyerlere çarptı, ardından da yola savrularak takla attı.
Vallahi etrafa bakılıyor. Git git çık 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 çık.
Otomobil sürücüsü ve yanındaki bir kişi ters dönen o araçta sıkıştı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri iki kişiyi güçlükle de olsa kurtarmayı başardı araçtan.
Tamam. Girelim.
İlk müdahale olay yerinde tarafından yapıldı.
Girin çocuklar, girin girin. Şimdi ben neyle döveceğim?
Kaldırılan yaralılardan birinin durumu ağır olduğu.
Çekil. Tabii ki de bununla. Bundan daha iyisi mi olur? Bir de yanıma elma falan alayım ya.
Şöyle bir bakalım bu sabah kimlerden ilk mesajlar gelmiş. Mahmut Taşlı Bey Mersin'den selamlamış.
Aha, 2 tane elma. Allah'ım sana şükürler olsun.
Nuri Yasin Hanım Bartın'dan günaydın diyor. Ne güzel değil mi? Gece 4 yayında sabah sabah selam alıyoruz.
Harika bir şey ya. Lodos'ta fırtınalı bir Akçay sabahından bizi selamlıyor o gün Can Tez. Günaydın demiş. Evet.
Para arıyorum. Aa vallahi buldum.
Kocaeli'de ciddi yağış ve fırtına uyarısı vardı. Demek ki o başlamış.
30.
Allah yardımcıları olsun. Kamil Sarıkuş'a da günaydın diyelim.
Birazcık fazla para istiyorum.
Remzi'ye, Abacı'ya da günaydın diyelim. Ve gazetelere bakmaya başlayalım bir yandan. Mesajlarınızı Twitter adresimize zaman zaman ki Twitter adresimize belirtirsiniz.
Ne konuşuyorlar burada?
Oraya yollayabilirsiniz fotoğraflarınızı, mesajlarınızı.
Benim de var. Benimki daha güçlü ama.
Kadar satırlarının karşısına gördüğünüz gibi Nisa Kaya çıkmış.
<laughs>
Hemen logonun üstündeki başlıkla yola çıkalım. Fas tarih yazdı. Fransa Mero finalinde Dünya Kupası'nda Katar'da Fas turnuvanın sürpriz takımı unvanını elde etti. Yarı finale kaldı artık. Bundan sonra kaybetse de en azından dünya için gururlandı.
Vallahi öldürdük. Para.
Fas
Para para para. Para.
Evet sayın seyirciler, ikinci katil bu kız. İsmi Zerengül. Lütfen bu kızı bulun ve tutuklayın.
Alsana lan parayı.
Fas, İspanya ve Portekiz sahasında Fas'ın gitmesi açısından önemli.
50 lira var.
Tam arada bir tarafımızın önünde Fas, İspanya var.
50 TL'yi kazandım. Ağlayın.
Müthiş işlere imza attı. Fransa İngiltere'yi 2-1 ile geçti. 1 milyonluk büyük heyecan.
Uyuyamıyorum.
Valla bugün nefesini tuttuk.
Valla ben kırmızıyı ilk ben kaptım.
Televizyon karşısında, ATV karşısında yayınları alacağız.
Ama turuncu benim en sevdiğim renk.
Çok uzun bir aradan sonra 1 milyonluk Twitter'da gördüğünüz pırıl pırıl genç kardeşlerimizin karşısına gelecek.
Git lan oradan, bu iş benim. Bu işi benim.
Vallahi insan gurur duyuyor.
Aha vallahi gitti.
Gençlerle aynı zaman zaman hiç yani tamamen böyle boş bir özel ama bizim büyük çoğunluğumuz helal olsun.
Ayım ya akıllı çocuk. Uyudum. Bu gece çok zordu. Bugün hem de. Yayı biz daha neler bekliyor. Kim bilir.
Peki ATV'nin yarışma programı 2 milyon lira karşısında büyük bir geldi.
Saktım baktım gecenin üstündeymişim.
Geçen hafta 400 bin lira doğru cevap veren 20 yaşındaki Batu Alıcı bu akşamki bölümde 1 milyon lira değerindeki ailesini de tebrik etmek lazım.
Dur kedimi alayım yanıma.
Böyle pırıl pırıl bir delikanlı yetiştirdikleri için.
Aa, saat kaç?
Burada yine bir başlık göstereyim.
Telefonumu...
Can başlığı aslında şu idi.
Ya telefon yok. Şurada izliyormuş.
Kale direği düşen Yiğit öldü.
Saat daha 10 mu?
Bu kaçıncı benzer yaşadığımız acı.
Of.
Hemen yanında da annenin sessizliğini Emir yine duyuyor başlığını görüyoruz.
Herkes yukarı çıksın dostum.
Adana'da işitme engelli Emirhan biyonik kulağı yardım edildi uzun haberimizden sonra tamir edildi ve çok mutluyuz dedi.
Evde neler olmuş ya.
Detaylarını biz sizlerle paylaşacağız ilerleyen bültenimizde ve gelelim manşetimize.
Oha, dünyayı ele geçirmişler psikopatlar.
Biz bu yollarda ithal danışmanla yürümedik. Cumhurbaşkanı Erdoğan kurdu bu cümleyi. Nerede kurdu? Samsun'da kurdu değerli izleyenler. Başkan Erdoğan Samsun'da 100 bini aşkın topluluğa seslendi.
Allah.
Türkiye yüzyılını hep birlikte kuracağız dedi. Samsun'da Kılıçdaroğlu'na ABD'li Başdanışman Jeremy Rifkin üzerinden gönderme yaptı.
Tamam.
Biz ithal danışmanlarla değil, milletimizle yürüdük dedi.
Ya ben ne alsam ki şimdi?
Başka neler söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan? Hemen Samsun'a gidelim ve bakalım.
Aa, 70 TL var.
Milletimizden kendi adımıza son defa istediğimiz
Bir tane cips aldım. En azından kurtarır yani. Bu ne?
gençlerimize teslim edeceğiz.
Samsunlulardan 2023 için böyle oy istedi.
Hadi gidelim.
Sözlerine geçmişte yaşananları hatırlatarak başladı.
Yeri geldi terör örgütleri üzerinden terbiye edilmeye çalışıldı. Ama biz bunların hiçbirini yutmadık. Gabar'da bunları çökerttik mi? Cudi'de bunları çökerttik mi?
Hadi gel.
Deresinde bunları çökerttik mi? Şimdi bu parlamentomuzda terör örgütünün uzantıları var.
Allah.
2023'te hep birlikte temizlemeye hazır mıyız? Bu altılı masayı falan bunları hep birlikte çökerteceğimize inanıyorum.
Aa yine durdu.
Türkiye'nin artık küresel bir güç olduğunu söyledi.
İşte Rusya-Ukrayna savaşı. Kim var ortada? Türkiye var. Tahıl koridorunu biz açtık. Yarın nasip olursa Sayın Putin'le, arkasından Sayın Zelenski ile görüşmeler yapacağım.
Çok kötü ya.
Daha neler yapabiliriz? Bunları konuşacağız. Biz dünya ile beraberiz. İthal ürünlerle değil.
Ya bunlar nereye gidiyor ya?
Türkiye artık emir alan değil, emir veren bir ülke.
Cumhurbaşkanı Erdoğan toplu açılış töreni için Samsun'daydı. Alanı dolduran 100 bin kişiye seslendi.
Sadece sağlıkta, sadece ulaştırmada, sadece enerjide, sadece şehircilikte. Bakınız hepsinde demiyorum. Bunların sadece birinde yaptıklarımız karşımızdakilerin ömrü boyunca yapabildiklerini fersah fersah geçmeye.
Ne yapıyorlar ya bunlar?
Bizim icraatlarımıza onların hayalleri bile yetişemez ifadesi var ya.
Hiçbir şey anlamadım valla.
Hedefinde Amerikalı başdanışman atayan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu vardı.
Eskiden oynarken hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz?
50 yıldır siyasetin içinde, 50 yıldır sadece bizle beraber
Ama hiç yani. Arkadaşlar ben söylüyorum. Sonunda net öleceğim, net. O parkurda var ya, net öleceğim.
İtalyan görmedik biz bu yollarda.
Arkadaşlar parkuru geçemiyorum.
İthal arabalar falan ne söyledikleri yer gözümüzle
Asla geçemiyorum. Asla ama yani.
hep milletimize bak.
Konuşmasının ardından yatırım bedeli 6 milyar lirayı bulan yol ve tesislerin toplu açılış törenini yaptı.
Nereye? Arkadaşlar peyzajı gelecek. Bu yüzden hazırlayın sopanızı <laughs> falan.
Bay Kemal
Gerçekten bu olaylar varken şu an çok sıcak bir ortam var.
çok çalışacağız. Göstermeyen bunların eline bu ülke kalırsa
Vallahi bir şey anladıysam Arap olayım. Arap olmak kötü bir şey değil de.
Erdoğan akşam saatlerinde ise il teşkilatının toplantısında konuştu.
Öyle. <gasps>
Vizyon toplantılarına gelmeye tenezzül dahi etmeyen komiserinin konuşmasını millet teknoloji görsün diye pazarlamak komiklik değil, cahillik.
Kasma artık sen bir telefon kasma.
Günümüzün 3-5 yaşındaki çocuklarının bile yaptığı bir işi teknoloji diye esnasında dünyayı da ülkelerini de vermiyorlar.
Oldu bir. <coughs> Sopanızı hazırlayın.
Yanına danışmanlarını da alarak TOGG'un üretim üssünü
Efendim hocam. Sopanızı hazırlayın.
tavsiye ediyorum. Bu bir komplekstir.
Adana'dan bir günaydın var.
Tarihin skandallarından biriyle sarsıldı.
Helal olsun bize.
Gözaltına alınan başkan yardımcılarından biri olan Eva Kaili'nin de bulunması şok yarattı.
Vallahi helal olsun. Kız ne yaptın sen kız?
Eva Kaili kim?
Kız mı ya bu?
Eva Kaili Yunanistan'ın Avrupa
Bu kız değilmiş neyse. Ne yapıyoruz? Ben odada asla uyumam kardeşim.
İstanbul kökenli bir ailenin kızıymış.
Siz uyuyorsanız ben de uyuyayım o zaman.
Yunanistan Habersin bir dönem de vardı bu gazete.
Ha, birlikte. Bir odada birlikte.
ABD'lilerin Katar lehinde lobi yapma karşılığı rüşvet aldıklarına ilişkin iddialarla başlatılmış operasyonlar Belçika polisi 17 adrese baskın yapıyor ve şüpheli 600 bin euro gözaltına alınan 5 kişiden birisi de Avrupa Parlamentosu'nun 14 başkan yardımcısından biri olan Yunanistan Sosyalist Milletvekili Eva Kaili'ymiş.
Aya çıkıyorsun sen de ama. Ki ben de burada uyuyacağım.
Peki. İnelim hemen bakalım yanındaki başlığa, sizden son kez yetki istiyoruz. Az önce detaylı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan Samsun'da yaptığı konuşmada bu cümleyi de kurdu.
Aa, ben dışarıda kaldım.
Seçim mesajları verdi. 2023'te milletimizden kendi adımıza son defa destek istiyoruz. Sonra bayrağı gençlere teslim edeceğiz dedi. Bu başlıkların altında boş vakitte ne yaparsın tarafta Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın futbol oynarken çekilmiş bir
Kaç.
Bruh, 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 bruh.
fotoğrafı. Diyor Zeydan Karalar. Peki.
Kaç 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 moruk kaç.
Bu siyasi magazin haberi. Bulunduğu tespit edilebilen 364 terörist
Bu açıklamadan sadece saatler sonra 11 teröristin öldürüldüğü bilgisi de geldi bölgeden. Bilanço 375'e ulaştı.
Allah.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, mecliste bakanlığının bütçesi görüşülürken konuştu. Yunanistan'a gerginlik politikasından vazgeçmesi çağrısında bulundu.
Allah düşeceğim. Düşeceğim.
Beklentiyiz politik amaçlarla uzlaşma tavırlarından derhal vazgeçmeleri, problemleri diyalog yoluyla çözüme odaklanmaları ve almaları.
Düşüyordum düşüyordum. Hayır. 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 Vallahi Allah.
Güvenlikleri.
Ah, ah.
Akar, KDP'lilerin yerleştirdiği Suriye tekelinde üzerinde cemaate selam yazan mühimmat kullanıldığı iddiasını da yalanladı.
<laughs> Sopamızı alalım.
Bu yanlış bir bilgi. Gelen, yeni gelen, ardından gelen, daha sonra buralarda dolaşan çay ocaklarında çalışmaya başlamışlar. Hala İstanbul'da hayatına devam eden, etmeye gayret eden Erzincan'da özellikle çay ocaklarının ve ocakçılarının önemli bir bölümü Erzincan'da rahat bırakamadı.
Ama ben hazırım.
Bu işte 30'lu yıllardan itibaren ötürü onun için benim için önemli dedim.
Ha siktir ya.
Bahsetmiş olayım. Muğla koylarına kesin korumanın güvencesi.
Ha siktir. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Muğla'nın koylarından Balaman.
Görüşürüz.